Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün size yılbaşı çiçeğinden bahsedeceğim. Yılbaşı çiçeği yeni yıl yaklaşırken açmasından dolayı bu adı almıştır. Bu çiçeğin gerçek adı biraz zor olduğu için telaffuz etmekte zorlanıyorum. Yılbaşı çiçeği çoğunlukla iç mekanda yetiştirilir. Bu çiçek kaktüs ailesine aittir. Yaprakları büyük olan bu saksı bitkisinin çiçekleri birbirinden ayrı renklere sahiptir. Peki yılbaşı çiçeği bakımı nasıl yapılır? Yılbaşı çiçeği kaktüs ailesine ait olduğu için suyla fazla ilişkisi olmaz. Genelde çiçekler bahar aylarında açarken yılbaşı çiçeği kış aylarında açan ender bir bitkidir. Birbirinden farklı renk alternatifleri bulunmaktadır. Örneğin pembe, beyaz, kırmızı, lila, sarı gibi renk tonlarına sahip olabilirler. Yılbaşı çiçeğinin birden fazla türü mevcuttur ve bu türler arasında ciddi bir değişiklik bulunmamaktadır. Doygun yaprakları ile göz önüne çıkan bitki, yapraklarının köşelerinin tırtıklı yapıdan dolayı da diğer çiçeklerden farklı görünmektedir. Yılbaşı çiçeğine gereken bakım uygulandığı takdirde ofis gibi kapalı alanlarda da rahatlıkla kullanılabilir. Kış bitkisi olduğundan dolayı genellikle Ocak-Aralık aylarında açtığı görülür. Sahip olduğunuz yılbaşı çiçeğinin farklı bir saksıda gelişimini sürdürmesini, oraya da yayılım göstermesini istiyorsanız en ideal yol çoğaltma işlemi olacaktır. Yılbaşı çiçeğini çoğaltmak için köklerden ayırmak gerekmektedir. Çiçeğin kökleri için e, tehlike oluşturmayacak şekilde ayarlanıp kesilmelidir. Çiçeğin kökleri zaten yaygın vaziyette ise çiçeğin kök sarılacağın, e, saçaklarına zarar gelmeyecek biçimde kesme işlemi uygulandıktan sonra kesilen kökün toprağa bağı kalmamalıdır. Yılbaşı çiçeğin topraktan ayrı, ayrıldıktan sonra kök suya konularak hemen hemen üç gün bekletilir. Sonrasında ise o kök farklı bir saksıya dikilmelidir. Saksıya dikilir dikilmez çiçeği biraz sulamak çiçeğe daha diri tutacaktır. Ayrıca çiçeğin bütün kökleri saksının içinde bulunmalıdır. Çiçeğin köklerinin toprağın üzerinde kalmaması ve köklerinin saksının kenarına sarkmamasına dikkat edilmesi gereken unsurlardandır.
Yılbaşı çiçeği kaktüs ailesine ait olduğu için fazla su kullanılarak yetiştirilen bir çiçek değildir. Çiçeğe sadece toprak tümüyle kuruduğunda su verilmelidir. Çiçeğin açma zamanı geldiğinde ise suyun miktarının on, oynamalar <clears throat> yapılabilir. Sonbahar aylarında çiçeğe olabildiğince az su verilmeli. Kış aylarında ise su miktarı az olmalıdır. Yılbaşı çiçeğini sularken su tercihinizi yağmur suyundan yapmanız çiçek için önemlidir. Çünkü şebeke suyu çiçeğinize zarar verebilir. Yılbaşı çiçeği adından da anlaşıldığı gibi kış aylarında çiçek veren bir bitkidir. Çoğunlukla ise Aralık sonu, Ocak başı gibi zamanlarda çiçek veren bu bitki muazzam görüntüsüyle dikkatleri üzerine çekmektedir. Fakat yılbaşı çiçeğinin muhteşem bir şekilde çiçek açabilmesi için bütün gereksinimlerinin karşılanması gerekmektedir. Yılbaşı çiçeğin bakımını eksiksiz bir şekilde yapıp yetişmesi için uygun ortamı sağlarsanız çiçeğinizi uzunca bir zaman koruyabilirsiniz. Yani çiçeğiniz uygun koşullarla sağlıklı bir şekilde büyüme gösterir. İlk olarak çiçeğin ışık ihtiyacı karşılanmalıdır. Yılbaşı çiçeği fazlasıyla gün ışığı isteyen bir bitkidir. Işık ihtiyacı yeterli oranda karşılanmadığı takdirde çiçeğinizin büyümesi göstermez. Bir zaman sonra da çürür. Bundan dolayı yılbaşı çiçeği ışık alan bir yerde yetiştirilmelidir. Yılbaşı çiçekleri uygun şartlarda yetiştirildiğinde pembe, sarı, lila, kırmızı, beyaz gibi farklı renklerde çiçek verir. Farklı farklı renklerde açan yılbaşı çiçeğinin bakımları eksiksiz yapılmalıdır. Yılbaşı çiçeği çoğunlukla iç mekanda yetiştirilir. Çiçek adından da anlaşılacağı üzere kış aylarında açan bir bitkidir. <clears throat> Yılbaşı çiçeğin açtığında genellikle pembe, beyaz, kırmızı renklerde bulunmaktadır. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Eklemek yılbaşı çiçeğine fazla öyle çok da su vurulmaz. Hani kurudukça az bir su vuracaksın. Fazla su vurdun mu fazla suyu sevmiyor yani. Çürür, kurur.
Kaktüsgillerden olduğu için.
Ha, kaktüs güller evet dediğin gibi. Onlardan olduğu için az su vuracaksın. Fazla su vurmayacaksın. Çünkü fazla suyu sevmiyor. Güneşi seviyor. Güneşe koyabiliriz.
Ondan sonra hani iç pek mekan bitkisidir de ben yaz geldiğinden dolayı dışarı koyabilirim yani dışarıda şu an. Balkona aldım şu an. Balkona koymuşum. Değil mi?
Sıcak yaz aylarında e, iki ya da üç günde bir sulamanız yeterlidir.
Aman ha, dışarıdan aldığınız çiçeklere mutlaka ve mutlaka hormon bezine bakın. Toprağını dokun. Hani ço çoğunlukla fazla hepsine oluyor yani. Bazı kişi, şeylere olmuyor, çiçeklere olmuyor yani. Nadir de fazlasında hormon bezi oluyor. Hani aldığınız zaman mutlaka toprağını dokun, o hormon bezlerini çıkarın olanlardan. Olmayanlardan bazıları da olmuyor. Onlara bir şey yok. Hani dikmeye devam.
Evet.
Hani bunu tavsiye ediyorum. Devam. Her, her bir şeyde de söyleyeceğim, videoda da söyleyeceğim. Çünkü o hormon bezi geliştirtmiyor. Olmuyor bitki. Yani bir sene sürmüyor. Başlıyor. Yaprakları solmaya, kurumaya başlıyor. Hiç büyümüyor bile. Solmaya başlıyor. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Abone olanlardan Allah bin kere razı olsun. Çıkmayanlardan tabii. Allah bin kere razı olsun.
Ka-
Başka videoda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Seviniriz. E, po, şeyde e, atsınlar, ne diyorlar?
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Po, he, beğeni yapsınlar.
Beğeni. Allah'a ısmarladık.
Yorum yazsınlar.